Hayırlı günler arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda aracın sabahları benzinde çalıştırılması ile ilgili bilgi vermiştim arkadaşlar. Benim aracım bir altı R T Renault on dokuz modeli. Ee, yaptığım işlemleri sırasıyla anlatmak gerekirse arkadaşlar, benzin otomatiğimi başta değiştirdim arkadaşlar. Ee, eskimişti sonuçta, değişmesi gerekiyor, değiştim. Devamında arkadaşlar benzin otomatiğinde şu degazöre giden hortumu filtrenin arasına bir tane çekvalf taktım. Aracı akşamları benzinde bıraktığımızda kalbüratördeki benzin buradan, e, şey depoya geri dönüş yaptığı için araç sabahları zor çalışıyor. Şu anda benim öyle bir sıkıntım kalmadı. Devamında arkadaşlar çatlayan benzin hortumlarını falan değiştirdim. Ya bunların olması gerekiyor. Ateşleme sistemi, e, kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. E, geç çalışma sorunu varsa. Ayrıyetten arkadaşlar, e, hava filtresinin, e, şurada bir tane klepe var, kapak var iç tarafında. Onu ben tamamen söktüm. Buradaki sıcak hava girişini tamamen kapattım arkadaşlar. Bu kısım tamamen açık. Yani şurada herhangi bir kapak yok. E, benzinde de tüpte de aracım çok rahat çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi arkadaşlar, e, tabi bunu yapmadan önce kalbüratörün bakım yapılması gerekiyor. Ben kalbüratörü komple kendim söktüm. E, yırtık olan diyaframları vesaire değiştirdim. E, komple bakımını yaptım. E, şu anda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Aracım sabahları akşam benzinde bıraktığım zaman, e, çok rahat çalışıyor. Herhangi bir sorun olmuyor. Yani şuradaki, e, hava girişi genelde bantlanır. Benimkinde bu kısım tamamen açık yani. Şuradan giren hava tamamen motora gidiyor. Aracın yakıtında bir artış, L P G'de ne bileyim bir farklılık olmadı yani. Biraz da araç serile, serileşti diyebilirim yani. Benzinde de rahat çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. E, sizin aracınızda da böyle benzer sorun varsa arkadaşlar, dediğim gibi başta, başta dediğim gibi arkadaşlar kalbüratörün komple sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Yani diyaframları zamanla, e, L P G'de kullanıldığı için araç sertleşip, e, çatlayabiliyor, yırtılabiliyor. Başta kalbüratöre bakım yapılması gerekiyor arkadaşlar. Benzinde düzenli çalışması için aracın. Devamında da dediğim gibi benzin otomatiği araya mutlaka check valve olsun arkadaşlar. Dediğim gibi, e, geri kaçtığı için benzin kalbüratörden buradan Sabahları çalışmasında sorun oluyordu önceden. Bu sorunları hep yaşadım. Ama Allah şükür çözdük. Elimizden geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Aracın bir altı R T Renault on dokuz modeli arkadaşlar. doksan yedi model. Ee, bu konuyla ilgili sorunu sorun yaşayan arkadaşlara da yardımcı olurum. Kafanıza takılan bir şey varsa kanal üzerinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde herkese hayırlı günler arkadaşlar.